모르겠지. 굳이 원하면 test me. 넌 불보듯이 뻔해. 만만한 걸 원했다면 Oh wait till I do what I hit you with that do-do-do-do.
Merhaba arkadaşlarım, bugün sizlerle birlikte Kim Young Dae adında bir tane müzik eleştirmeninin Blackpink ile ilgili ne söylediğine bakacağız. Abone olup like attıysanız videoya geçebiliriz. Söylediğim gibi Kim Young Dae adındaki bir müzik eleştirmeni Blackpink'i yorumluyor. Şimdi size Blackpink hakkında söylediği yorumları okuyacağım. Başlıyorum. Onları sevmiyorsanız insan değilsiniz çünkü grup içinde çok fazla cazibeleri var, çokça karizmaları, özgüvenleri var, tatlılar ve sevimliler, iyi şarkı söyleyip iyi dans edebiliyorlar, imajları çok havalı şeklinde yorumladı ve devamında eğer aklınız karmakarışık değilse beğenmemeniz zor bir grup şeklinde sözünü bitirdi ve son olarak Blackpink biasının Jennie olduğunu söyledi. Benim düşüncelerim eleştirmenden bile kötü eleştiriler almayıp antilerden nasıl linç yiyebiliyorlar, antiler nasıl böyle onları linçleyip kötü eleştirebiliyor anlamadım. Benim de biasım Jennie, sizin biasınız kim? Yorumlara yazmayı ve abone olup like atmayı unutmayın. Videom bu kadardı. Haber bulduğum zaman görüşürüz.